3.
Ay.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Roblox'ta Easy Parkur yapıyoruz. Kardeşlerimle parkur yapıyoruz. Niye easy diyeceksiniz? Çünkü kardeşlerim için. Yoksa
Yeah, abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
evet, like ve abone olmayı unutmayın. O zaman hemen videoya geçelim.
Hadi oynayalım.
Evet arkadaşlar. Mete önden başladı.
Bu bir.
Mete sen niye önden başlıyorsun? Çok saçma.
O kadar
Ay zıplamıyorum ya.
biz gittik vallahi. Geldim.
Gidebilirsiniz size. Ah, tek point. Tamam Melis.
Mete de gel. Bekle bekle.
Melis görüşürüz.
Bekle yoksa parkuru. Mete'yi bekle.
Ne?
Gelme.
Niye? Allah Allah.
Mete sen nerede?
Melih.
Hop. Troll.
Trolü. Evet bacak.
Ya.
Düştüm.
Beni bekleyin.
Arkadaşlar saçma sapan bir yolda düştüm.
Ya.
Uy. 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 Öldüm arkadaş. Gel yapar.
Çok saçma bir yürüyüşüm var. Normalde bu yürüyüş benim değil.
Mete yok oluyor.
<laughs> Ah be. Mesela da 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 da
Şimdi merdiven.
Melih.
da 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 da.
Arkadaşlar kolay mı parkur zor mu bilmiyorum valla. Ben sadece oynuyorum. Aa düştüm.
Ay düştü delikten.
<laughs> Aralıktan düştüm.
Ben de düşünüyorum.
Ay.
Arkadaşlar bazen böyle saçma sapan yollar.
Hayır. Çok kolay yerlerde düşüyorum.
Ay.
Hayır.
Ay.
Arkadaşlar ben bazen boş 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 şeylerde.
Ya.
Sen neredesin lan?
Çok saplamanı zarar.
Hava çekmenin yolu.
Dur bekle. Melih.
Arkadaşlar bu renkleri görünce sizin en sevdiğiniz renkine yorumlara yazın. Ben olsam pembeyi seçerim.
Evet arkadaşlar, bunları bekleyeceğiz. Ben o videoyu çok kesmemeye çalışacağım yani. Görün diye böyle çok kesmeyeceğim.
Aa çocuk geçmiş lan.
Siz sıkılabilirsiniz ama neyse, yine de izleyiciler için iyi olur.
Öldü.
Hadi.
Beni bekleyin.
<laughs> Mete az önce havada uçtu. Melis sen daha yapamadın mı?
Şu çocuğun gelmesini bekledim, ondan sonra geldi düştüm.
<laughs> Ay Melis.
Melis bug'a girerken.
Dın. Dın.
Geldim çık. Meli nerede?
Ben gittim.
Checkpoint.
<laughs>
Uzaya uçtum ben. Uzaya uçtum ben.
Bekle.
Meli sen hiç beklemiyor mu?
Niye? Beklemek zorunda mıyım?
Evet.
Dın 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 dın.
Ay düşüyordum.
La li lo la li lo la li la li lo.
Ya Meli bekle. Bak oyundan çıkarım.
Aa!
Meli oyundan çıkarım.
Oyundan çık.
Çıkayım.
Mete'yle videoyu devam ettiririz.
Düşüyorum, düşüyorum.
Ben de çıkarım.
Tamam, ben tek başıma videoyu devam ettiririm.
Ya bekle.
Hadi. Hadi tamam bakalım.
Lütfen.
Konfetilerde dans edeceğim. Oh yeah.
Mete nerede? Arkadaşlar.
Arkadaşlar
Başladık.
yanlışlıkla şey neydi, kaydı durdurdum. Kaydı durdurmak çok kötü bir şeydi. <laughs>
Yok oluyor mu Meli?
Evet.
Evet, yok.
Ay. Oh yeah. Ben aşağı düştüm. Checkpoint'i alın, beni bekle.
Tamam.
Tamam, hayır. <laughs> Az daha düşüyordum.
Checkpoint. Burası bebek işi, ben bunun üstünden çıkacağım. Meli senin üstüne çık, onun üstüne çıkabilir miyim?
Hayır.
Arkadaşlar burada amacımız kafamızı vurmak.
Kafamızı vururuz. Ye bakayım.
Yaşasın
Oha, Messi ışınlandı. Ay ya düştüm.
Wee! Oh ah.
Ya.
Nasıl düşüyor?
Totomu kırdım. Ah kafam.
Ah! Oh ah. Oh
Checkpoint, checkpoint,
Beni
oh.
checkpoint, checkpoint, check.
bekleyin.
Ah ah.
Arkadaşlar bakın. Checkpoint alamıyorum.
<laughs>
Ben checkpoint alamıyorum ben.
Öldüm.
Hala bizde puz bizde.
Mete nerede lan? Ha orada.
Hayır. Ama bekle. Checkpoint al, bekleyeceğim. Mert ama beni beklemiyor.
Meli.
14. 25. Aşamaya kadar birkaç tane kalmış yani.
Ya dur lan. Kaçta bitiyor bu? Paramı verecekler Robux. Lan ben...
Ah, hayır istemiyorum.
Aa öldüm. Ya Meli, Meli.
400 Robux çok. Ha.
Bekle.
Hayır.
Meli.
Mete geldi zaten, o yüzden beklemiyorum.
Beni bekle beni.
Ölüyorum. Hayır. Dun.
Oyundan. Bak üçlü olup gidiyorlar.
Du du du.
<laughs> Bir şey yapmadım patladım.
Oh yeah.
Ya.
Oh yeah. Oh. Tamam hadi biraz sonra beklerim.
Ya ben gidiyorum, niye ölüyorum ya?
<laughs> Senin bug'ın dersin.
Siz bak Meli bak. Ne.
<laughs> Çok güzel ölüyorsun.
Ya Meli.
Hayır düştü. Aa.
Düzeldi şükür.
Yanlışlıkla.
Oha lan.
Avan avan da.
Üf.
Tın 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 tın.
He.
Vari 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 dın.
Ay Meli. Bak buradaki kırmızılara değmeyeceğiz.
Hop.
Ben
Ah be düşmedi. Aa, aa,
Sinirliyim.
Aa, Mete ile aynı yerde niye düşüyorsun?
Ay düştüm.
Oluyor.
Lan siz neredesiniz?
Ne bileyim neredeyiz. Biz uçtuk bir yere.
Ya Melih beni bekle dedim ben.
Meli hadi bizim Mes'i bekliyor.
Tamam hadi beklemeyeyim.
Neredesiniz siz?
Biz Meli ya Meli sen hiç beklemiyorsun.
Efendim? Şu anne video çek. Ya şaka yaptım annem.
Şey video çekiyoruz ondan.
Meli
He.
İstemiyor.
bekle.
He.
Hem görüntü yok ki, görüntü yok.
He he vay.
Meli bekle.
Neredesiniz lan ben?
Lütfen.
Tamam ama siz gelince siz trolleme şu an.
Ya siz neredesiniz ya? Oradasınız oha.
Valısos.
Oha.
Oraya kadar nasıl gittiniz?
Ben 25.
Mez gel.
aşamaya kadar bitirdim.
Mete gel. Ben Mete... Aa öldüm. <laughs> Orada boşluk var. Aa zıplamam çalışmıyor.
Mez ben seni yıktım.
Tövbe. İtemiyorsun ki içinden geç.
Ay yıktım valla.
Bitti çocuk hakikaten demeyiz.
Mete sen kaçtasın?
25.
Ben 22. 23 oldum. Mete sen kaçtasın?
Ben 25'teyim şimdi.
25. Ben 24 oldum.
Ben 22'deyim oğlum.
Vafaş ola saray anne.
Ama ya ben burada bir türlü ölüyorum.
Şu an rengarenk.
Aa bana ayıcık geldi.
Ne çocuk?
Ayıcık. Ayıcık.
Bana bana geldi. Ayıcık. Hadi bonbon savaşı yapalım.
Ayıcık. Ayıcık.
Ayıcık.
I love
Ayıcık.
Mete bize
spending time with you.
Aa sarılıyor.
ayıcık geldi.
Will you be my friend?
Ayıcık.
Spending time with you.
Sarıl.
I love you.
Ayıcık sarıl.
Ya Melih ben 22'de
Sarıl da
I need a hug.
kaldım.
sarıl. Sarıl da
Mete ben senin yanına
I love spending
sarıl.
geliyorum sana ayıcık
time with you.
Aa.
vermeye.
I love spending time with you.
Sarıl da sarıl.
Will you be my friend?
Sarıl da sarıl. Abone sarıl.
I love spending time with you. I need a hug.
Sarıl da sarıl sarıl.
I love. Will you be my friend?
Sarıl.
I love spending time with you.
O Mete miydi?
24. Ben 23'teyim.
I need a hug.
Sarıl.
Çocuk 24'te.
Will you be my friend?
Sarıldı sarıl.
Aa ayıcık, Mete
I love you.
Sarıldı
ayıcık geldi sana.
I love you.
sarıl.
I need a hug.
Ah.
I love spending time with you.
Ben öleceğim. Görüşürüz Mete.
I
Ayıcık.
Mete 25'te sana ayıcık geliyor.
Ayıcık. Ayıcık.
Ayıcık. Ben
need a hug.
Ayıcık.
ayıcıkla gideceğim. Abu
Ben de ayıcık.
Let's be friends.
Bence.
Yok oluyorlar.
Let's be friends.
Troll baby derken ben trollendim <laughs> diye checkpoint almadım.
I love spending time with you.
Siz beklemeyin beni, gidin.
Tamam ben seni bekleyeceğim.
I love spending time with you.
Hay bekleme dedim sana.
Ayıcığın totosundan tutarım.
O 50. aşamaya kadar da mı var? Arkadaşlar bence biz 49'a ay 50'ye gelince bitirelim.
Uzun video olmasın.
Ya hayır, bunu bitirelim.
Şu an ben
Sonunda ne var merak ediyorum.
Yo,
28'deyim.
devamını bir sonraki videoda çekelim.
200 milyon abone gelirse çek.
Melis sen de 28. Oha. Melis Flash.
<laughs> Ben ayıcığımı alacağım canım ayıcığım.
Will you be my friend?
Hayır. Melis bekle beni.
Ölünce ayıcığınız yok mu oluyor?
Hayır.
Hayır.
Ben dümdüz gittim.
Çünkü ben ayıcımla oynayacağım.
Let's be friends.
Ayıcımla oynayınca zaten yok olmuyormuş.
Let's be friends. Let's be friends.
Gel Mete'yi de bekle.
Melis Pro eski midir yeni midir?
Eski.
Salondaydı.
Oh.
Eski.
Oh. Oh.
Tak ne gözünü takmışsın ne de
Oh.
Mete gel artık.
Oh. Oh.
I love spending time with you.
Kaydıraktan kaymayı istiyor. Efendim. Anne video.
Melih bekle.
Ben burada. Ay.
Evet.
O. U.
İyi.
Evet. Sizlerle dünyanın parkurunu yapıyoruz sanki.
Let's be friends.
<laughs>
I love
Hayır.
Kafamı kırdım.
spending time with you.
Düştüm. Melih lütfen.
I love spending time with you.
Yani kolay, easy, süper easy.
I love you.
32'desin.
Süper easy yani.
Kaçtasın Melih?
Will you be my friend? Let's be friends.
Oha 33'tesin
Uy.
Easy, süper easy,
sen.
Bir ben bekle.
Will you be my friend?
süper easy,
Mesela kaçtasın?
Let's be friends.
süper easy, süper
30 sen.
Will you be my friend?
easy, süper
Son bir tane.
29.
easy.
Kaydıran yapamadın. Oradan değil. Dur.
Dur. Planımı biliyorum.
I need a hug.
Öyle gitme.
I need a hug.
Oha çocuk.
Dur, kaydıraktan kaymadan gitti.
Checkpoint al.
Ama checkpoint almadın oradaki.
I love spending time with you.
Orada checkpoint vardı kaybettim. Arkadaşlar ben burayı seçiyorum. Tam burası değilmiş.
Aldı ki bütün checkpoint.
Orası da değilmiş.
Çocuk bedavaya geç.
Evet.
Hadi şimdi kaydırak. Oy. Kafam.
Hop. Bom.
Ah be. Bu. Salladım ama.
Ayıcık. Ayıcık seni öldürmeye geliyor.
Bu.
Ben 32'deyim. Oha Melih 36.
Ben
Bu.
Melih 36'da bekle.
Bu arada şeyde neydi, renk kapısında çaprazlama gidin.
Melih bekle.
kaçta? Hangi?
Neydi? Siz görürsünüz renk
30 kaçta?
36.
hatırla, ben bakmıyorum. Renk şeyinden bakarsınız. Ay renk kapısından var.
Mete gel artık. Kolay yerde mi düştün? Bak ayıcık seni sevmiyor. <laughs>
Melih bekle. Ona kaçtasın?
I love spending time with you.
59'dasın.
Will you be my friend?
Oho.
39'dayım.
Arkadaşlar.
O 39.
Let's be friends.
Arkadaşlar. Abim de orada.
Let's be friends.
Ve kardeşlerim.
Easy. Easy parkur olduğu için olabilir mi?
Yok. Hangi renk?
Mavi.
Will you be my friend?
Hayır. Niye düşüyorsun?
Mavi. Kırmızı. Mavi.
Mavi. Hepsi checkpoint.
Ben proyum, ben tekte geçtim.
Let's be friends.
Ayıcık bana sarıyor ama şimdi oldu.
Melih ya bekle onu.
Lan beni bekleyin. Mete sen öldün mü ya? Ben de
Let's be friends.
Tü tü tü. Ayrıca sarılarak kaydım.
I love spending time with you.
Ters popolama kayıyorum.
I love you.
Ah götüm çarptım.
Aa, Ahmet demişti ya o renkle mi?
I love spending time with you.
Biz 38'deyiz.
Let's be friends.
Ben 41'deyim.
Will you be my friend?
Ya ölmekten vuramıyorum.
I love spending time with you.
Ben 39'dayım.
Beni bekle.
Yemin et. Ne ara 39'a geldi tövbe yarabbim.
Melih
Ta 21'e düştüm.
Ben çıktım oyundan.
Neden?
Bak.
Hayır.
Şaka.
Hayır. Melih dur.
Ya ama beni beklemiyor.
O Y Melih 42'de.
Ben bitireyim videoyu, kapatacağım zaten ya.
Hayır video kapatma.
Neden?
Çünkü Melih bekle.
Mete bitirsin videoyu kapatsın.
Çünkü bu parkuru siz yapamayacaksınız gibi geliyor bana.
Emin misin?
Evet.
Melih selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Mete kaçtasın?
39.
Hayır! Olamaz. Niye kolay yerlerde düşüyorum? Yanlış var.
Abi çok zor. Ya.
I love spending time with you.
Hayır.
Aycım sarıl bana, öldürme beni.
Mete sen 39'da mısın?
I love you.
Evet.
Aa!
Sinir krizi.
Hayır. Ben de sinir krizi geçiriyorum.
Şu an ben de bir türlü düşüyorum.
Arkadaşlar.
Ben sinir krizi geçirmekten duramadım. Çünkü kolay yerde düşüyorum ben.
Mete kaçtasın?
39.
Ben de.
Ben 42.
Oha hayvan.
Öldü değil mi?
Evet. Mete sen de olsan da birlikte buluşalım.
Öldüm. Hayır.
Şu an ben çok sinir krizi geçirmiyorum.
Kızı mı? Kızı mı? Ne kızı? Zıplamaya çalış.
Hayır.
Allah bismillahirrahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke
Oha. Ne
tık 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 tık.
İstersen beni de oku. İndir.
Didi.
Hayır ya.
Sen nasıl okunuyorsun?
Ne kaçtasın? Oha. Melih 46'da o. O Melih ya.
Ne yapayım? Mete o sırada ben ne yapayım? Dın.
Ben hala yeşil renk.
Dın.
Sinir krizi. Pembe de Mete beni beklesene.
Beni.
Mete'nin yanına gelmemi.
Ben 48'deyim. Şimdi 49'a geçtim. Biraz sonra 50'ye geçeceğim. 50, 50, aa.
Hayır. Ya sinir kızım.
50, 50, sinir krizi.
Kola veriyor 50'de.
Ne? 50'de kola veriyor.
La.
Galiba 100'e kadar var arkadaşlar. Biz 50'de keselim.
O 75'te telefon var. Dın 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 dın.
Okey.
Öldüm. Kola çeyrek ölüyorum.
Melih, hiç sen beklemiyorsun.
Ne yapayım?
Bir şey diyeceğim. Ben telefonda alıp videoyu kapatmalıyım. Çünkü kısa bir video oluyor şu an.
Ya.
Mete.
Ya.
Hayır düştü. Mete sen niye o kolay yerleri yapamadın?
Ben Mete'yi izleyeceğim. Nerede Mete? İyici Mete.
Bak şöyle geleceksin.
Oha, Mete'yi gördüm bunu.
Şöyle koşu koş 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 koş. Hop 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 hop. Pro parkurculardan kim kalmış be?
Easy. Checkpoint.
Ben.
Checkpoint.
Ya Allah'ım ya.
Uy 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 uy.
Ve sen kaçtasın?
52.
40.
Oo ya.
<laughs>
Ben gezerken kendi.
Ben pembeden çıkıyorum. Çok yüksek yere bir şey.
Ben lütfen bekle.
Uy. Hayır.
Mel bence 70'te. Lan bu çok zor. Merdivenler tutulmuş. Meli bizi görebilir misin sen? Ben neredeyim?
Hayır. Çünkü sizden çok öndeyim.
Kaçtasın? Oha 50'desin. <gasps> Telefon.
56'dayım. Aa, telefon için her şeyi yaparım.
Ya Melih.
Tın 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 tın.
Mete parkura odaklan.
Oh, ben çıkacağım ya.
Ben
Anne.
arkadaşlar
Ya yapayım ya. Ağlayan bebek.
Sen hiç bekletmiyorsun.
Düştüm.
Peki.
<laughs> Düştüm.
Aa, çok zor bir şeydi.
Ya kavga etmeyin tamam.
Arkadaşlar bazen ne kavgalar da oluyor. Bu kavgayı görmemiş gibi.
Mete sen bug'a giriyorsun burada. Burada senin noobluğuna hiçbir alakası yok.
Ya ben çıkıyorum ya. Ben çıktım bile. Ben doga gireceğim.
Mete, Melis, bir sonraki videoyu da Dog'la yaparız.
Arkadaşlar biz şimdi Melih hemen video keselim ya. Çok uzun oldu video.
Yok. <laughs>
Squid Game'e girek.
Hayır.
Siz öndesiniz ya.
Yo.
Melisa Allah aşkına sen neredesin?
42.
42.
Mete.
Mete 39.
<gasps>
Beklesene çocuğu.
Sen evet.
Niye bekleyeyim? Sen niye beklemiyorsun?
Ne yapayım?
Bir de ne yapayım? Aa, ben Mete'yi gördüm orada.
Al.
Ben bekle bari.
Mete telefonunu alıp videoyu bitireyim bari.
Evet.
Telefon nasıl bir şeymiş diye bakacağız sonra.
Zor.
Ya ben ters gidiyormuşum.
Aa, ben Mete'yi gördüm. Esselamu aleyküm Mete.
Ben ters gidiyormuşum ya.
52'deyim.
Ben 58'im.
Aa, benimle aynısın.
Ay.
Lan.
Ben 42'deyim.
Ben 43'teyim. Checkpoint.
Boy.
Öldüm Mete gelmeden. Neredesin? Oh, valla orada Mete.
Bu parkurda nasıl yapmışlarsa bitmiş.
53'teyim. Ay Melis ya orada kırmızı şeyler var.
Aa, Melis seni gördüm.
Neredeyim?
Hemen yanındaki parkurdayım ben.
Bir bekle.
Neredesin? Oh my god, çocuğu gördüm ay.
Bak buradayım. Hatta sallayayım sana, dur. Aa!
Vallahi ben görmeyeceğim el sallamanı ben. Aa, öldüm. Kaçtasın?
Görmezsen ölürsün.
Öleyim de öleyim. Mete geliyor arkamdan.
Ne o kadar da bağır.
Bu parkuru yapan kişi de çok güzel yapmış ha parkur. Ben beğendim.
Hayır. Heavenly.
Hayır. Melih 61'de. Oha Melis de 45'te, ben 44'teyim.
Neyi ne zaman Coca-Cola gelecek bana? Ben telefon.
Bir saat sonra.
Nereye kadar gelmişiz? Mete başlangıç noktasını görebiliyor musun?
Yok. <laughs> Hayır.
Aa, ben bitiş noktasını gördüm. Melih bak, bitiş noktası burada.
Tamam o zaman ben yaklaşmışım.
Mete hadi zo.
Bala,
Mete
56'da 46'dayım.
bala, hoppa Allah be.
benim bir arkamda.
Ben niye zor yerleri kolay yerlere geçemiyorum, zor yerlere geçebiliyorum.
Melis
Hadi bismillah, salladım doğru. Salladım yanlış. Bak Melis kırmızı, kırmızı, mor ve beyaza gideceksiniz. Tam mı renkte?
Kırmızı,
Kırmızı, kırmızı, kırmızı, mor ve beyaz.
beyaz ne ala? Ben oyunun bitişine doğru gidiyorum.
Bitişine şu an ben bitirdim bile oyunu.
Ben o Coca-Cola'yı istiyorum.
Ben telefonu istiyorum. iPhone bir de.
Mete ben orada çok zorlandım.
Gördüm.
Aa!
Ne oldu lan? Niye bağırıyor?
Beni buraya. Aa, en başarısını öldürdü beni.
<laughs> Ben de bakıyorum. Oha.
Şaka.
Melis ben o Melis arkandayım.
Bu toplar ne lan? Duvar topu, kum topu,
Dudum.
Melis ben Melis'i sonunda geçtim.
taş topu, börek.
<laughs>
Börek topu tövbe.
Coca-Cola! La la la.
Melis'i geçtim. O ye bende de Coca-Cola geldi.
Bu arada mavili bir yer varsa orada neydi, yok oluyor.
Oy.
Oye.
Yalan.
Gerçek.
Tamam. Ay parkurda da çok zorlanıyorum.
O Melih Allah.
Ama ben bu parkuru
O Melih ben 52'deyim.
<gasps>
Orada boşluk muydu?
Ha?
Melih sen neredesin? Melih sen kaçıncı istiyorsun?
52.
Ben.
Benim Coca-Cola'm geldi. Hani?
Benim de.
Ben Coca-Cola. Aa, burada kara kara azalıyor böyle yerde. Oye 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 oye.
Oha çok.
71'de tabi o da. Oye oye. Her yeri azalt, her yeri azalt. Kimse arkamdan gelemezsin, her yeri azalt. Bu arada önde ben varım gibi gözüküyor.
Ben Melis sen.
Oha 70'e kadar mı gitmeliyim telefon için?
Hatta 75'e ben 72'de. Ne oluyor lan? <laughs> Melis az önce bug oldu. Bak Melis, Melis. Melis, Melis. Ha, az önce bug oldu, duvardan kaydım aşağı düştüm.
Arkadaşlar abone oldunuz mu? Ha, bekliyorum. Az önce dedim. Abone oldunuz mu şimdi?
Abone olun.
<gasps>
Lütfen. Ah. O aldım çekmedi.
Abone oldunuz mu? Bekliyorum.
Lütfen, lütfen abone ol.
Olmadıysanız dog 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 çekmeyiz.
Lütfen, lütfen abone ol. Lütfen abone ol. Lütfen abone ol.
Abone olursanız 200 like.
Melis ben 59'dayım.
Eğer abone olursanız Dog gelecek. Dog Roblox oyunu. Minecraft videolarda gelebilir.
Evet.
Oye.
Ama buraya 5000 like bekliyorum ve 5000 like abone 5000 5000 de like
Tek. Meli ben <gasps> sen buradan koy. 5000 like gelsin lütfen.
5000 like.
Zaten çok kötü bir nasıl bir şey?
Aha telefon geldi.
Oh my god.
Melis ben 59'dayım.
Oo çok iyi.
Ben
Telefon tamam.
Melis sen kaçtasın?
Evet arkadaşlar,
57.
abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın ve herkese
Ve herkese iyi günler ve bay bay.
bye. Bye.
Şimdi